Gaziantep'te Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen yedinci Uluslararası Turizm Filmleri Festivali kapsamında otuz beş ülkeden aralarında yönetmen ve fotoğraf sanatçılarının yer aldığı yaklaşık yüz katılımcı kentin tarihi ve turistik yerlerini gezdi. Kent merkezindeki tarihi Kozluca Kastali'nde bir araya gelen ekip, fotoğraf çektikten sonra Bakırcılar Çarşısı'na geçti. Hediyelik eşyaları inceleyen ekip daha sonra Zincirli Bedesteni ve kale çevresini gezdi. Festival Başkanı Can Saraçoğlu, festivalin yedincisini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadığını ifade ederek, otuz beş ülkeden yüze yakın misafirimiz var. Zeugma Mozaik Müzesi'nde yaptığımız uluslararası konferansla festivale güzel bir başlangıç yaptık. İkinci adımımız, şehri solumak adına çarşıya geldik. Burada tarih var, kültür var, sanat var. Yavaş yavaş Gaziantep'i, Türk kültürünü onlara tanıtmaya çalışıyoruz. Herkes gülümsüyor, kameralar çalışıyor. Çekilen bir kare dünyanın dört bir yanına servis ediliyor. Festivalin de zaten amacı bu. Sadece bir film festivali değiliz, aynı zamanda turizm festivaliyiz. Güzel bir iletişim çalışması başladı, yemekler zaten muhteşem diye konuştu. Oscar ödüllü Polonyalı yönetmen Zbigniew Zmudzki, bunun turizm alanında en iyi festivallerden biri olduğunu ifade ederek dünyanın en kadim şehirlerinden Gaziantep'in çok ilgi çekici ve güzel bir yer olduğunu kaydetti.